Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün size muhteşem bir sütlü tatlı ile karşılamak istiyorum. Akışkan, muhteşem bir kreması ve bol çikolata sosuyla birlikte gerçekten tadı damağınızda kalacak. Asla ve asla bir kupon yetmeyeceği bir tarif diyebilirim. Çok çok lezzetli. Sizi böyle nasıl diyeyim, bütün tatlı, tatlı ihtiyacınızı karşılayacak bir tarifle geldim. Profiterol yapmakla uğraşmayacaksınız. Bir yalancı profiterol tarifi de diyebilirim. Mutlaka mutlaka ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz artık hep birlikte yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle tenceremize 1 litre sütümüzü ekleyelim. Ardından 4 yemek kaşığı unumuzu ve 2 yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. Çok tepeleme olmasına gerek yok unumuzla nişastamızın. Üzerine 1 su bardağı 200 milim ölçüsünde 1 su bardağı şeker ve 1 tane yumurtanın sarısını ekliyoruz ve pütürtü kalmayana kadar çırpıcımızla karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra ocağımıza alıyoruz ve kıvam alıp koyulaşana kadar tatlımızı pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi benim tatlım koyulaştı. Gayet de güzel kıvam aldı. 1-2 fokurdadıktan sonra artık ocağımızın altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi kabarcıklar çıkmaya başladı. Benim tatlımda altını kapattım ve soğumaya bırakıyorum. Üzerine soğurken şöyle bir streç filmle kapatıyorum ki kabuk bağlamasın soğurken. Eğer siz sürekli karıştırabilirim diyorsanız o şekilde kapatmanıza gerek yok. Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Ardından çikolata sosumuz için tenceremize 2 su bardağı 200 milim ölçüsünde 2 su bardağı sütümüzü ekliyoruz ve bir paket çikolata sosumuzu ilave ediyoruz. Koyulaşıp kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Çikolata sosunun üzerinde 2,5 su bardağı süt yazar ama koyu bir kıvam olmasını istediğimiz için biz 2 su bardağı süt kullanıyoruz. Tekrar koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Koyulaşıp böyle 1-2 fokurdadıktan sonra tekrar altını hızlı hızlı karıştırıyoruz ve ocağımız orta ateştedir. Çok yüksek ateş vermeyin. Dibi tutmasın. Fokurdadıktan sonra 1-2 karıştırıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Çikolata sosumuzu da soğumaya bırakıyoruz. Tatlımızın her ikisi de soğuk olacaktır. Kremamız da çikolata sosumuz da soğuk olacak. Muhteşem bir tatlı tarifidir arkadaşlar. Bu arada sizin de farklı fikirleriniz varsa bana yorumlardan iletebilirsiniz. Düşüncelerinizi beğeni ya da eğer farklı düşüncelerinizi iletirseniz gerçekten çok çok sevinirim. Benim tatlım soğudu. Soğuyan tatlımızın üzerine bir paket krem şanti ekliyoruz ve ardından yarım su bardağı süt ekliyoruz. Bardaklarım tekrar 200 milim ölçüsündedir. Ve şöyle bir ilk böyle krem şantinin tozu uçmasın diye hafif bir karıştırıyorum. Ardından çırpıcımı çalıştırıyorum ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum, çırpıyorum. Yaklaşık 2-3 dakika çırpma süresi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl güzel bir kıvam alıyor. Gerçekten böyle ya anlatmaya doyamıyorum. Tadı hala damağımda diyebilirim. Muhteşem bir tatlıdır. Deneyin deneyin yani yapmaya bıkmayacaksınız, doyamayacaksınız. O kadar güzel. Bakın kremamın kıvamını da şöyle bir size gösteriyorum. Nasıl nasıl güzel.
Ardından 24 adet kedi dilim vardı. Kedi dillerimi şöyle gelişi güzel tatlımın içine ekliyorum. Hiç özenmenize gerek yok. Zaten karışacak. Ayrıca kedi dillerini hiçbir şekilde ıslatmıyoruz. Tatlımızın kıvamıyla birlikte muhteşem bir yumuşaklık elde ediyor. Çok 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 güzeldir. Diğer adıyla yalancı profiterol de diyebiliriz. Sizi hiç uğraştırmayacak bir tatlı. Hemen şipşak yapabilirsiniz. Çok çok güzel diyebilirim. Eğer bu arada kanalıma abone olursanız diğer videolarımdan ilk haberdar olanlardan biri siz olabilirsiniz. Kedi dillerimi ben tamamlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar mutlaka ısrarla tavsiye ediyorum. Gerçekten çok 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 güzel bir tariftir. Ayrıca bu kremayı bütün sütlü tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Zaten yedikten sonra siz de güzelliğini, kıvamını anlayacaksınız. Bütün sütlü tatlılarınızda bu kremayı deneyin. Eminim pişman olmayacaksınız. Şöyle güzel bakın, kremanın kıvamını görüyorsunuz zaten. Ben kedi dillerimi tamamladım. Böyle gelişigüzel parçaladım. Daha sonra kaşık yardımıyla iyice bir karıştırıyorum. 2-3 dakika böyle karıştırdım ki yumuşasın kedi dillerim. Ardından tatlımı kuplara alıyorum. Bütün tatlımı kuplarıma böyle yarıya kadar koydum ben. Üzerine zaten çikolata sosu ekleyeceğiz. Tamamını doldurmayın. Çikolata sosuyla birlikte çok çok sunumu da çok güzel. Servisi zaten çok güzel. Mutlaka mutlaka tavsiye ederim. Gerçekten tadı damağınızda kalacak bir tariftir arkadaşlar. Biz çok beğenerek, severek tüketiyoruz. Hem pratik hem de lezzetli. Daha önce bunun borcamda olanını da yapmıştım. İsterseniz siz bunu borcamda da yapabilirsiniz. Çok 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 güzeldir. Tatlımız soğudu. Yani soğuduktan sonra kupları aldık. Onu tekrar bir söyleyeyim. Ardından çikolata sosumuzu da soğuttuk. Çikolata sosumuzu da zaten tatlımız soğumuştu. Bardaklara koyduktan sonra şöyle bir kaşıkla düzelttim çikolata kremamızı. Ardından çikolata sosunu üzerine gezdiriyorum. Görüyorsunuz çikolata sosumuz da akışkan, muhteşem bir kıvamdadır. Benim tatlım bu kadar. 6 tane büyük bir kup bunlar. 6 tane bu kadar çıktı. Üzerine birazcık daha kaldı. Onu da borcamda yapmak istedim. Kalanını da borcama yaydım. Kaşık yardımıyla hafiften düzelttim. Kalan sosumu, çikolata sosumu da borcamdaki tatlımın üzerine gezdiriyorum. Şöyle onu da hafiften bir elimle ya da kaşıkla, siz hangisiyle tercih ederseniz düzeltiyorum. Her yerine eşit şekilde tatlımın çikolata sosunu yayıyorum.
Ve tatlımız hazırdır. Buradan yapıp yiyecek bütün arkadaşlarıma afiyet bal şeker şifalar diliyorum. Gerçekten arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, dostlarınıza yapın yani bu tatlıyı. Eminim pişman olmayacaksınız. Çok çok güzeldir. Herkese afiyet bal şeker şifalar olsun.